Hadi biraz beyinden bahsedelim. İspermeçet balinası dünyadaki en büyük beyne sahiptir. Beyninin ağırlığı yaklaşık sekiz kilogramdır. Fakat bu balina o kadar büyüktür ki beyninin vücuduna oranı yalnızca yüzde sıfır virgül sıfır ikidir. En büyük beyne sahip olan memeli fildir. beş kilogram ağırlığa kadar ulaşabilen beyinlerinin kütlelerine oranı ise sadece yüzde sıfır virgül birdir. Ayrıca konumu da çok sıra dışıdır. Fillerin beyni kafalarının önünde değil, arkasında bulunur. Yunus'un beyni ise insanınkinden biraz daha büyüktür ve bir buçuk kilogram civarındadır. Hatta bu canlıların beyinleri düşünmelerini ve anlamalarını sağlayacak kadar büyük ve gelişmiştir. Büyük bir beyne sahip olan canlılardan biri de insandır. Ortalama bir insanın beyni bir buçuk kilogram civarındadır ve vücut ağırlığının yüzde iki virgül birini oluşturur. Sivri sincaplar Güneydoğu Asya'da yaşar. Ayrıca en büyük beyin vücut kütlesi oranına sahip olan memeliler de onlardır. Beyinleri vücut kütlelerinin yaklaşık yüzde onunu oluşturur. Beyne sahip en küçük canlı ise bir insan saçı kadar kalın olan deniz solucanıdır. Ancak o minik beynindeki nöronların çalışma prensibi insan beyninde olanlarınkine benzer. Bazı hayvanların beyni görece normal bir boyutta olsa da tuhaf şekillere sahiptir. Örneğin mürekkep balığının beyni simit şeklindedir. Ağızlarından midelerine yemek taşıyan boru da direkt olarak içinden geçer. Örümceklerin beyni vücutlarının yüzde seksenini oluşturur. Hatta bacaklarına kadar ulaşır. Yani örümcekler bacaklarıyla düşünebilir. Biraz da kalplerden bahsedelim. Yaşayan canlılar arasındaki en büyük kalp mavi balinadadır. Newfoundland kıyılarında bulunan yirmi beş metrelik bir balinanın kalbi tam iki yüz kilogram ağırlığındaydı. Uzunluğuysa yaklaşık olarak bir insan kadardı. Mavi balinanın süper kalbi her atışında iki yüz yirmi litrelik kan pompalayabilmektedir. En büyük kalbe sahip olan kara canlısı ise Afrika filidir. yirmi bir kilogram ağırlığa ulaşabilen kalpleri vücut ağırlıklarının yüzde sıfır virgül beşini oluşturur. İnsan kalbine göre çok yavaş atar. Fakat her atış oldukça güçlü ve uzun sürelidir. Kalp vücut oranı en etkileyici canlılarsa köpeklerdir. Tüylü dostlarımızın kalbi vücut kütlelerinin yüzde sıfır virgül sekizini oluşturur. Kıyas yapmanız için söyleyeyim. Kedilerin kalbi vücut kütlelerinin yüzde sıfır virgül otuz beşi kadardır. İnsan kalbi yaklaşık iki yüz doksan gramdır ve her gün yaklaşık sekiz ton kan pompalar. Ayrıca günde yüz bin kez, yılda da otuz altı milyon kez atar. Zürafaların kalpleri eşsizdir. Sol duvarının kalınlığı sekiz santimetreden daha fazlayken sağ taraftaki en fazla bir buçuk santimetre civarındadır. Duvar ne kadar kalınsa oradaki kaslar da o kadar güçlüdür. Yani bunu biraz daha açacak olursam sağ kısım sadece vücudun aşağısına kan taşırken sol kısım iki metre yukarıya hayvanın başına kan pompalar.
Dünyanın en küçük memelilerinden biri cüce sivri faredir. Kalpleri her ne kadar küçük olsa da inanılmaz bir hızla atar. Bu canlının kalp atış hızı dakikada bin beş yüzdür. Dünyanın en küçük kalpli hayvanı ise ateş böceğidir. Bu hayvanın sırtı boyunca uzanan boru şeklinde bir organdır. Sadece mikroskopla görülebilir. Peki ya gözler? Bilim insanlarının keşfine göre bilinen en büyük gözlü hayvan dev kalamardır. Gözlerinin çapları otuz santimetre civarındadır. Yani yaklaşık olarak bir futbol topu büyüklüğündedir. Böylesine büyük bir göz hayvanın okyanusun derinliklerinde hayatta kalmasına yardımcı olur. Filipin makisi oldukça küçük bir bedene sahip olsa da inanılmaz büyük gözlere sahiptir. Gözlerinin bir tanesinin büyüklüğü ile beyninin büyüklüğü aynıdır. Aynı göz vücut oranı bizde olsaydı gözlerimiz bir greyfurt büyüklüğünde olurdu. Deve kuşu hem dünyanın en büyük kuşudur hem de en büyük gözlere sahip olanıdır. Aynı şekilde onların da bir gözünün ve beyninin boyutları aynıdır. Çapı beş santimetre olan gözleri yaklaşık olarak bilardo topu büyüklüğündedir. Gekoların gözlerinin renk hassasiyeti insanlarınkinden üç yüz elli kat daha fazladır. Ama göz kapakları yoktur. Bu nedenle gekolar gözlerini temizlemek için dillerini kullanır. Bir mürekkep balığı türünün sağ gözü normal boyuttadır. Yuvarlaktır, mavidir ve hayvanın kafasının içinde yer alır. Ancak sol gözü diğerinden iki kat daha büyüktür, sarı renktedir, bir boru şeklindedir, yukarı bakar ve kafasının üstünde bir çıkıntı yapmaktadır. Hayvan büyük gözü sayesinde gün ışığını bulurken küçük gözüyle de dirimsel ışıldayan avlarını bulur. Gezegendeki en küçük gözler bakteri hücresinde bulunur. Bilim insanları bu canlıların da dünyayı aynı insanlar gibi kamera benzeri gözleriyle gördüğünü öğrendiklerinde çok şaşırmışlardı. Sırada kulaklar var. En büyük kulaklar listemizin lideri Afrika filidir. yüz seksen santimetre uzunluğunda ve yüz elli santimetre genişliğinde olan kulakları binlerce kan damarı barındırır. Bu sayede hayvan aşırı sıcaklardan kendini korur. Gölgeli yağmur ormanlarında yaşayan Asya fillerinin kulakları daha küçüktür. En fazla bir virgül üç kilogram ağırlığa ulaşan çöl tilkisi köpek ailesinin en küçük üyesidir. Fakat bu ailedeki en büyük kulak vücut oranına sahiptir. Kulaklarının uzunluğu on beş santimetreye kadar ulaşabilir. Bu tilkinin vücudunun üçte biri kadardır. Basset Hound köpeklerinin kulakları da vücutlarına oranla oldukça uzundur. Hatta o kadar uzundur ki bazılarınınki sürekli yerde sürüklenir. Kutup ayılarının kulakları garip bir şekilde ufaktır. Yuvarlak ve kürkle kaplı kulakları ısı kaybını düşürür. En küçük kulak müsabakasının şampiyonu ise köstebeklerdir. Kürklerinin altından kulaklarını görmek neredeyse imkansızdır. Bu hayvanlar hayatlarının çoğunu yer altında geçirir. Yani kulakları vücutlarının dış kısmında olsaydı muhtemelen içine hep toprak kaçardı.
Lincoln Üniversitesi'nde yapılan bir keşif, bazı böceklerin kulaklarının memelilerinkine benzemeye başladığını gösterdi. Bu da onları dünyanın en küçük kulaklı hayvanları yaptı. Sırada ne var? Dilimin ucunda. Aa, <laughs> evet, dil. Burada da mavi balinadan bahsetmemiz gerekiyor. Çünkü hayvanlar alemindeki en büyük dil rekoru da onlarda. Ne de olsa ağırlığı üç tona kadar çıkabiliyor. Ayrıca dilleri dünyanın en büyük timsahı olan tuzlu su timsahı kadar büyük oluyor. Bukalemun dilini yapışkan bir kement olarak kullanır. Ayrıca boyu vücudunun bir buçuk katı uzunluğundadır. Eğer bizim dilimiz de bu oranda olsaydı yaklaşık üç buçuk metre uzunlukta bir dille dolaşmak zorunda kalırdık. Konuşmamız da böyle olurdu. Vücuduna oranla en büyük dile sahip memeli ise meyve yarasasıdır. Bu hayvanların dili yaklaşık beş santimetre uzunluğundadır ve kendi vücudundan bir buçuk kat daha uzundur. Yarasa devasa dilini göğüs kafesinin içinde tutar. Dev karınca yiyenlerin boyu iki metreye kadar uzayabilir. Dilleri ise yaklaşık olarak altmış santimetredir. Yani neredeyse vücutlarının üçte biri kadardır. Karınca yiyen dilini dakikada yüz altmış kez kullanır. Zürafalar sadece iki metre uzunluğundaki büyüleyici boyunlarıyla değil, yarım metre dışarıya uzatabildikleri dilleriyle de etkileyici hayvanlardır. Dillerinin etrafındaki sert dış katman hayvanı akasya ağacınınkiler gibi dikenlerden korur. Ölçülen en uzun insan dilinin uzunluğu ise kapalı dudaklardan dilin en ucuna kadar on santimetreydi. Hatta Guinness rekorlarına bile girdi. Eminim rekor sahibi trompet çalıyordur. Dudaklar ve dilleri de geçtik. Sırada mide var. En büyük midenin hangi canlıya ait olduğunu tahmin edebilecek misiniz? Elbette mavi balina. Bu hayvanlar üç dev odaya ve aynı anda tonlarca yemeğe ev sahipliği yapabilen bir mideye sahiptir. Her gün kırk milyon küçük karides yuttuklarını unutmamak gerek. Kocaman bir mideye sahip olan diğer canlı ise fildir. Yetişkin bir erkek fil her gün vücut ağırlığının yüzde biri kadar yemek zorundadır. Bu yaklaşık altmış kilogram civarındadır. Güçlü mideleri olmasaydı dev pandalar günün on dört saatini bambu yiyerek geçiremezdi. İlginç gelebilir ama bambu pandaların sindirim sistemine hiç de iyi gelmez. Çünkü mideleri bu kadar fazla bitki lifini parçalamaya uygun değildir. Sanırım birilerinin bunu pandalara söylemesi gerekiyor. İnsan midesi ise rahat ve boş olduğunda yetmiş gram gıda tutabilir. Fakat genişlediğinde bu sınır on iki kat artabilir. Ama hiç midesi olmayan bir canlı da var. Ornitorenk evrim sürecinde bu organını kaybetmiştir ve muhtemelen yeniden oluşmayacaktır. Ayrıca midesi olmayan tek hayvan o değildir. Örneğin sazan ailesinden bazı balıkların da midesi yoktur. Bu son bilgiyle de listemizi noktalamış olduk.
Hey, bugün yeni bir şey öğrendiyseniz videoyu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Ve işte beğeneceğinizi düşündüğüm diğer videolar. Sadece soldakine veya sağdakine tıklayın ve hayata olumlu bakın.